Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi ben çiftliğe geldim. Burada çiftlikte benim e, bu üç tane köpeğim var. Birisi büyük ama. Onun adını bilmiyorum. E, ondan sonra dört tane yavru köpek doğurdu. Anne doğurdu.
Arkadaşlar bizim bir anne köpeğimiz, bir baba köpeğimiz var.
Dört tane de yavru var. Şimdi yavruları göstereceğiz size.
Onların dört tane yavruları var ve yavrulara gideceğiz. Hazır mısınız kızlar?
Evet.
Üç, iki, bir. Haydi bakalım. Koş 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 koş.
Buradalar. Ay burada işte şunların.
Çekil, ben de bakacağım. Hii, Allah'ım ne kadar güzeller. Minnacık.
Anne.
Elimize almaya ne dersiniz?
Evet. Evet.
Dur ben alayım bence, ne dersin?
Evet.
Dur bekle. Çekil.
Anneleri kızmaz mı?
Ay ay ay. Gel bakalım minnoş. Gel gel. Bu bir.
Arkadaşlar çok oy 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 yerim seni ya.
Gel. Minnoş gel.
Arkadaşlar daha gözleri açılmış.
Gel gel gel. Gel gel.
Anne içinde bit var.
Al bakalım bu iki.
<laughs> En tatlısı bu herhalde.
Öbür ikisini de alayım mı?
Evet.
Bakayım bir nasıl duruyor.
<laughs>
Çok güzel. Güneş nasıl?
Çok güzel.
Dur öbür ikisini de alayım, bekleyin. Arkadaşlar şunlara bakar mısınız? Annesi geldi ve annesine gidiyorlar. Çok güzel değiller mi ya? Ay, minnoşlar sizi.
Arkadaşlar bunlar aynı fikolar.
Arkadaşlar bakar mısınız şunların güzelliğine ya?
Aynı fiko arkadaşlar bunlar. Ay.
Çok güzeller. Versene bir güneş. Ya harikalar Miray. Bakar mısın? Miray. Ah.
Çok tatlılar.
Minnacıklar değil mi?
Arkadaşlar şunlara bakın, iki kardeş.
Arkadaşlar çok güzeller.
Yerim sizi ya. Siz ne kadar da şekersiniz ya. Şimdi bakalım başka var mı? Yok.
Başka yok, dört tane doğurmuş.
Arkadaşlar
Çok tatlılar ama.
anneleri babaları galiba bir yere gidiyor.
İsimlerini ne koyalım?
Bence bunun ismi Ceviz olsun arkadaşlar. Baksanıza kapkara. Bence şunun ismi Fiko olsun.
Evet, şey ceviz rengi gibi.
Ceviz rengi. Bunun adı?
Arkadaşlar bu e, bunun adı ne olsun biliyor musunuz arkadaşlar?
Hı.
Tarçın olsun.
Tarçın mı? Tarçın ne alaka siyah beyaz köpeğe? Bence benekli olsun biri.
Benekli olmasın, ne olsun biliyor musunuz?
Hı.
Aa bakın arkadaşlar, annesi ya da babası şurada galiba.
Evet, geliyor birazdan. Adı ne olsun? Hadi çabuk isim koyun.
Um, mm, mm, mm.
Bu ikisine sen koyuyorsun, o ikisine Güneş. Hadi.
Fiko.
Fiko, tamam.
Ceviz Fiko. Ceviz Fiko.
Ceviz ve Fiko. Güneş sen ne koyuyorsun?
Hmm. Bunun ismi Benekli olsun.
Tamam. Öbürünün ismi?
Kardeşinin üstüne çıkma. Bunun ismi de ne olsun? Uslu olsun bunun ismi de.
Uslu.
Evet.
Tamam. Ceviz, Fiko, Benekli ve Uslu. Çok uyumlu oldu. <laughs> Hadi bakalım o zaman arkadaşlar, hoşça kal diyelim mi?
Hepinize hoşçakalın.
Hepinize hoşça kalın. Biz köpekleri seveceğiz arkadaşlar.